Hiç altmış beş kilometreye varan hızda ilaçlama makinesiyle ilerlediniz mi? İnanılmaz rakamlar. Tabii Türkiye karayollarında sınırlı bir hızımız var. B K T lastikleri dört yeni ürününü eima fuarında görücüye çıkarttı. Bir basın toplantısıyla bizlere anlattılar. Az önce yanından geçtiğim ilki. İkincisi bu. İlaçlama için özel üretildi. Ama yapısı kendi kendini temizleyebiliyor. Güçlendirilmiş yan yapıları sizlere yüzde kırk daha fazla yük taşımanıza ve çok daha hızlı altmış beş kilometreye kadar gitmenize imkan sağlıyor. Ürünün adı Agrimax ProCrop. Bu ürünün adı da Spargo S B. Bunun diş yapıları biraz daha farklı diğerine göre ama ikisinin de temel özelliği karşıdan baktığımızda ince oluşu, yani ilaçlamaya uygun oluşu. Şuradaki her bir ayrıntı yüksek dayanıklılık için geliştirilmiş B K T mühendislerinin Hindistan'daki fabrikalarında ürettikleri ki tarım lastikleri konusunda hem traktör hem de ekipmanı düşünün, dünyanın en büyük markası B K T.